Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A Online serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Keyifli seyirler. Photoshop görevleri yapacağız. Ekiple beraber. Ekran geldi mi? Ekran gelme. Ekran niye gelmedi ya? Ekran gelmesi lazım. Kamerayı bir düzenleyelim tekrardan. <clears throat> Heh, tamam.
Sen başlat de ben ona göre şey yapayım.
Tamam, başlat başlat.
Ha.
Hazırız. <clears throat>
Hazır daima hazır.
Hazır, daima hazır. Sanki askerlikte gibi. Bu ne oğlum?
Adam jette gelmiş.
Tamam, alıyorum ben jeti.
Benim e, o jeti alın oradan kullanın ama <laughs> arabayla şu.
A- aldım aldım.
Jeti bir yere indirince söyle, onu kendime çekeceğim.
Tamam. Mat siyah mı yaptın lan bunu?
O araba ne la?
Bir dakika şimdi. Sen kime dedin onu?
Hangi araba ne?
Burada araba çıktı la, dur bakayım bu neymiş.
Mat siyah mı yaptın sen uçağı?
He.
Güzel olmuş. Ben de, ben de yapacağım.
Gece karanlıkta görünmüyor ya.
O arabayla gideceğiz galiba biz içeri.
Oğlum ben patlatıyorum burayı galiba.
Dur bekle bakayım bir ben bununla geleyim ne olacak.
Çok geç vurdu bile.
Vurdun mu?
<laughs> İçeridekiler düşman olmuş.
Ben motor alıp geleyim o zaman amına koyayım.
Araba gitti zaten, yok oldu.
Ben geliyorum.
Uçağı geri çekeceğim, bıraktın mı?
Dur bırakmadım bir saniye. Şuraya indireyim. Allah.
Çatıya in...
Uçağımı bırak.
Yok yok.
İndi.
Tamam indim.
Abi sen gir ilk. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sen de, sen tecrübe et.
<laughs> Yem. <laughs>
Ya videoda ne, neyse görünsün işte. Ben erken girersem temizleyeceğim çünkü.
Ay anladım. İyi ki de girmişiz. Dur. Tamam. Aa burada duruyor lan bu. Öldü.
Üstteler abi. Üste doğru.
Üsteler.
En önden alalım. <laughs>
Hmm.
Ben niye gidemiyorum?
Ha, çantayı al. Çantayı almak lazımmış.
Tamam.
Çıkıyoruz bu kadar. Ha yo, biraz daha var galiba.
Bu kadar. Biraz daha mı var?
Ha, bir tane daha var yüksek ihtimal.
Ha, equipment diyor. İki tane vermiş galiba.
O zaman şu da şu odanın içindedir. Başka nerede olacak?
Evet. Evet.
Aa yo, kasayı açtırtıyor. Olur. Ne varmış?
Tamam. Zarf gibi bir şey var orada.
Documentary'yi al diyor.
Aynen.
Aldık. Hadi gidelim.
Tamam. Oh, şu motor güzelmiş lan. Yapılır aslında.
Ya sen Mustafa abinin de motoru görsen bir tane <laughs> ağzın açık kalır.
Allah Allah.
İskeletli miskeletli.
Bu ne oğlum, patlatmışız.
Abi al sen git.
Ver ver ver.
Ben şuradaki motorla gideyim.
Egzam onu gördü, aşık oldu. Fiyatını baş, baş, <laughs> başlık parasını söyleyince kaçtı amına koyayım.
Fiyatını görünce de soğudum.
<laughs> Baş, başlık parası.
Halbuki kız, kızı seviyordu amına koyayım. Başlık parasını vereydi alırdı.
<laughs> Başlık parası.
Şu an veremem ileride. <laughs> Ananı satayım.
Kemal Sunal'ın filmindeki gibi başlık parası toplayıp gelecek.
Kızı başkası istiyor ama acele etmesi lazım.
Yok, başlık parası var zaten şu anda. Acelem yok ona.
Ona verecek parası yok.
Ya benim için şu an o kadar önemli değil.
<laughs>
Abi ona bakılırsa <laughs> on üç buçuk milyon param var.
Ee daha ne? Benim kızımdan değerli mi ama? <laughs> Bir aile babası.
Oğlum kim uçak ha? Mustafa uçak kullanıyormuş.
Başka kim kullanabilir?
Dedim Egzem niye ara uçağa bindi?
Ben, şi- ben şimdi bunu yine o tünele sokacağım amına koyayım.
Ben motorla geliyorum.
Oradan çıkarmayı deneyeceğim.
<laughs> Oha.
Ha onu mu? Onu görmedi.
Ha, Eşref bunu hiç görmedi değil mi gerçi? <laughs>
Uçak mı?
Ha bu.
Tünelden anladım ama. <laughs> Tünele deyince. Sok abi içeri. Ulan Reputation level direkt seksen beş oldu anasını satayım.
Dur bekle bakayım, bu tünel neredeydi amına koyayım?
Aa, senin motor da içeri girdi la.
Motor da mı içeri girdi?
He.
Hayır.
Şey yaptık ya. Garaja soktum ya.
Yo, içeride değil.
İçeride değil mi?
Değil değil. Ben sokmadım ya, yüksek ihtimal ondan girmemiştir içeri. Dışarıda görünüyor.
O, o zaman tamam.
Diğer diğerini başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım. Motor var gene. Alacaksan al abi. Ben şuradan N P C arabası çalayım.
Beraber gidelim. Aa bak, üstü açığı çal.
Öyle yapacağım zaten. <laughs>
<laughs>
Şey diye atarsın işte. Ee, The Lost Contract. Ya işte görevin ismi neyse onun kılavuz videosu gibi bir şey yazar geçersin.
Ya Photoshop Hate bir yaza geç amına koyayım.
Yani onu da yapabiliriz.
Yani yapılışı yazsam millet bakarsa daha çok şey olabilir diye diyorum da. En azından yol mol da olur.
Yok, muhtemelen öyle yaparım. Mus- Çünkü şey Heist bir yazarsam çok düz olur.
<laughs> Hangi heyecanım diye millet.
Hangi Heist? Ya hem o hem de işte Photoshop'un Heist'im var amına derler.
Desinler zaten oğlum, onu delirtmek amaç amına koyayım. Girip bakarlar o zaman.
O zaman onu karışık yaparım.
Oyunu bilen bakmaz işte.
Yok işte onu bilen de şey Mustafa'nın dediği gibi sorgulayacak. Var mı böyle bir şey amına diyecek. Ha, olmadığını bile bile meraktan gidip bakacak bir diye.
Ya ben biliyor olsam söver hiç videoya bakmam bile. <laughs> Ne alaka mı der çıkarım devam ederim.
Ne alaka?
<laughs>
Oğlum bu yüksekte mi hızlı gidiyor acaba? Ben alçakta gidiyorum diye yavaş mı gidiyor amına koyayım?
Ne oldu lan, bir anda durdurdu. Koruyacağız mı burayı?
Ha yok yok vurmayacağım vurmayacağım bekleyeceksin onu.
Ay vur diyor.
Şimdi vurmayacaksın. Ha, adamlar motorlucular geldi.
Ha, fotoğrafını çekin ha.
Normalde onu bekleyeceksin, o köşeye geçecek, köşedeyken vuracaksın onu. Köşede vurunca şöyle motorlarda gelmiyor.
Gelen var mı vurayım? Takla atar mı la bu?
Allah'ım ya Rabbim. Yanlış şeyi çektik.
Oh yeah.
Aa, taktik S M G var değil mi bu hafta?
Hı, onu al sen olmadı.
Onu alayım. Aynen. Allah adam kafadan düştü.
<laughs>
<laughs>
Arka lastiğime sıkmışlar. Steal the truck. Truck nerede?
Arayacağız mı? Şu, o fotoğraftakini diyor muhtemelen.
Tamam o şey, aa bak yanında beyaz. Exam sağında solunda beyaz.
Nerede lan?
Sağında şimdi sağında beyaz.
Ha, ooo bunu.
Aha. Allah atladım.
Bunun arkası ne kadar geniş.
Ya deve. Oha. Eşref abi istiyorsan sen bunu al.
Yok yok devam et. Ben motordan memnunum. Onun keyfini de sür artık, o kadar değil ya.
Yo yap, ben zaten yaparım ki benim yirmi beş tane yapmam lazım bunlardan.
Tamam tamam. Önemli değil. Motor daha güzel oturdu şimdi. Beğendim. Siyah elbiseyle beraber.
Lester arasam gider mi? İlla tünel yapmak zorunda mıyım?
Arayayım ben bakayım.
Evet, tünel yapmak zorundayım.
Ar- aramıyor mu?
Yok ara yemiyor. Ya, tünelde çok ters kaldım. Neyse ayarlarız şimdi.
How can I be of service?
Ben şöyle önünü açayım.
Okay, some other time.
Summer time. Oh yeah.
Şöyle şuradan yarsam ne olur?
Beni niye kovalıyorsunuz?
Bence olur.
Amına koduklarım.
<laughs>
Da bu buradan çıkmaz. Bekleyek bakalım ne olacak. Polis gidecek mi?
Lan geliyorlar mı?
Bir tık geliyor gibi.
Yok gelmiyor gelmiyor. Dur dur gelmiyor.
Görmedi.
Geri gel geri gel.
Dönmem lazım. Dönecek buraya.
Döndü hakikaten lan. Allah belanı vermiyor. O etrafımız kuşatıldı.
Aha tamam, kurtuldum. Devam.
Sen kurtuldun mu? Tamam ben, ben kurtulamadım.
Ben kurtuldum.
Dur bakayım ben motorla kurtulayım iki dakika.
Bak yine hızlanmaya başladı bu amına koyayım. Ne diyor ya?
Eşref abi nereye gideceğiz biliyor musun?
Şey
Dağlara.
Oha.
çıktı çıktı.
Hayır, kurtuldun mu sen de polisten?
Sar Yok kurtulmadım da sende çıktı diye bende de çıktı sarı işaret.
Ha o zaman tamam. Yüksek ihtimal bunun e, sekiz tanesini yapmışım zaten. on yedi tane yapacağım. Bununla beraber bunu yaparsam on altı kalacak. Yüksek ihtimal yüz levele çıkarım ben o zaman.
Reputation level'da.
yüz levelden olacak.
E, yüz levelde kariyerdeki bir şey olacak. Normal e, araba şeysinde de beş milyona çıkınca dört yüz K daha yapınca direkt şey alacağım. E, Ferrari F kırkın nelisiydi o? H V S'lisini alacağım.
H S V'ymiş o, H V S değilmiş ama.
H S V harbi H S V o, ben onu yanlış söyleyip duruyorum. Neyse çok da umurumda değil. Aynı boktan bahsediyoruz.
Yavaş gitsene. Bir yavaş gitsene.
Ya yapacağım illa onu.
<laughs> Yavaş gidiyor. Düz gel ha, oraya düzel. Oraya düzel. At biraz gaz. Ayarla kendini bana amına koyayım.
Sana ayarlamaya çalışıyorum zaten.
<laughs>
Tam oturursun da. Şu an değil.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Böyle bana uçuracak amına koyayım.
Tam yandan koymak lazım. Dik koyunca yukarı uçuyor. Ya da uçurmuyor. Bugün erken yatayım diye erken kalktım. Normalde gene geç kalkacaktım da. Eee, dönmüyor. Bir de otoşopa doğru yolculuk olacak.
Aa, Mission Passed mı?
Bitti bu kadar.
O zaman Photoshop'ta görüşürüz.
Şimdi ana görev.
Tamam, başlattım.
Let's go.
Bak hasları yapınca FAMAS veriyor. Heavy Sniper yerine.
Tamam, onu ben unutmuştum işte şey zamanında. Bir kere yanlışlıkla yaptım dedim, bu silahlar bana nereden geldi acaba?
Plaka Custom Cypher'ı kim yaptı?
Neyi?
Aa ben bunu da kullanabiliyorum. Ben bunu kullanacağım.
Ben şu çarktan çıkardım beleş arabamı sürmek <laughs> istiyorum.
İyi de oğlum, araba rengi neyse.
Maske seçiyorum gençler, biraz sakin olun. Ready.
Eşref abi senin çok güzel bir beğeneceğin bir araba var ama rengi birazcık sıkıntı sadece.
Bakayım.
Bunun kullanabildiğini bilmiyordum. Arkadaşa yaptıydım bunu. Kaldı öyle.
Mustang'i mi diyorsun?
Evet.
Onda var zaten oğlum onu.
Az. Bu mu? Bu bende yok oğlum.
Hayır. Dur.
Ha sen bunun yeni modelini yapmışsın.
Görünüyor mu?
Sen neredesin?
Sen ne- o nerede? Ha burada. Aa bak bu.
Önümde.
Eşref abi.
Güzelmiş lan kastımlı.
Ha ben çöle gidiyorum takılın.
All right. We got a lot going on
Şey yapacak mı? Sürecek mi?
Ver, ver bakayım.
with these lost fools, so here it is.
Al.
Blow they meth labs up first.
Oh yeah.
We sent you the location.
Oğlum siyah çok güzel olur bunun.
Hit them in any order you like.
Boşluk C T R L W.
When you done, drive the truck you stashed over to Stab City and get it hooked up
Oh yeah. Daha
C T R L W
to that trailer
kalkma.
ne alaka amına koyayım?
full of crank. That's the haul, all right?
Ön kaldırıyor.
Ne kaldırıyor?
Oğlum boşlukla gaza versen de ön kaldırıyor ki.
K's coming around now. Here he is.
Eh kalkmıyor.
Hey, Kay, get in here.
C T R L basınca ne yapıyor amına koyayım?
Boşluk yapman gerekiyor.
Hayır tamam boşluk gaz verip
We running this job for
<laughs>
kaldırıyor.
Chef or what?
Yeah, get over here.
C T R L ne alaka?
Eşref abi sen soldakine git, ben dümdüz gidiyorum.
Soldakine gidiyorum ben.
Ne bileyim C T R L olunca zaten yukarı kaldırıyor ya burnunu.
Yo, listen up. Here's what you need to know.
Belki daha iyi kaldırıyordur diye şey yapıyorum ben.
Y'all know Chef? He a strung out motherfucker, runs with a real psycho crew.
Daha uzun süre gidiyordur falan. Ne bileyim ben.
Yok onu ayarlayınca o kendi gidiyordu.
No? All right, well, he's our client. Country as hell. Ain't cut out for no city shit.
Senin o şey var ya ee, Dodge'un şey yapan Franklin'in Dodge'u.
So he needs cats like us with fast motherfucking cars to pull his jobs for him.
Hı.
E, en hızlı drag arabası o galiba şeyde.
That's what the fuck we here to do.
Aa ben bu görevi
Eskide.
Them lost fools ain't gonna just let you
yapmıştım.
O
run off with
Tamam hatırladım ben bunu.
şey ön kaldırınca çok hızlı gidiyor okuduğumu.
their shit. It's gonna be hard. But don't get the tanker shot up on the way to the drop.
Bilmiyorum.
Bir dakika içeri
When it gets there, Chef
Denemedim.
park etmem lazım.
gonna pay us. Then we pay your motherfucking asses.
Arabayı şeylere yak- kapılara yakın park edin.
Now keep us on speakerphone. I'm out.
Çıkışta çünkü ordu geliyor.
When you get to the lab,
Mustafa biliyordur
Yok bize çok
just plant the bombs
muhtemelen de.
gerek yok ya. Biz vurur geçeriz.
inside.
O, o oradayız zaten kanka sen.
Then we on to the next one, y'all.
<laughs>
Hı hı. Mustafa biliyordur da sen belki bilmiyordur.
Yo ben de yaptıydım da çok oldu yapmayalı bir daha.
Ben geçen geçen ay yapmıştım galiba bunu.
Hafif.
Stick a bomb right on the control panel.
Hatta içer aa bak bu abla hala burada.
Should be enough to blow the whole place.
Bu abla bombayı koyduğum halde çıkmıyor içeriden.
<laughs>
C dörtle bakışıyor hala.
Bundan sonra şu banka şeysi gelse de banka şeyini yapsak.
Okay, y'all. Let's make it quick and make it loud.
Ayaküstü ben de başarımı yapayım bari.
Oh shit.
Lost M C mi? Lost M C. A A A.
Tamam ben koydum bir tanesini.
La.
Başka nereye koyacağız?
Hey, don't hang around for a hit.
Haritada görünüyordur.
Benim burada var bir tane.
Just plant the bomb and be out.
Ben o ikisini hallederim ama.
Şurada egzam var. Egzama yakın bir tane daha var. Ha sen sen misin varsın orada?
Ben dağlardayım.
What the fuck y'all doing in there?
Tamam.
Mixing shots? Let's get the fuck on.
Başka kalmadı.
Hey, you hear that shit?
Hey, yeah, sounds like one down.
Ee,
Look alive, motherfucker.
bu adamı kimden esinmişlerdir ya acaba?
Them lost fools will see
Hı?
İyi.
that smoke, too.
Bu Photoshop'taki adam var ya konuşan. Bu kimden esindiler acaba? Film karakteri gibi cebine koyun. Hafif bir Bob Marley'i andırıyor böyle.
Man, the way we hitting these
<laughs>
Ne değil mi?
biker bitches, they gonna be out for the count.
Ressamlıktan şeyliğe başlamış.
He.
Damn, I hope not. Need to keep that market competition alive, baby.
Ressamlıktan mafyaya geçmiş. Photoshop mafyasına.
Stirring shit up is our U S P.
Huh. We waist deep in this shit and you already planning the next job.
<clears throat>
Oh, come on, girl. I don't never take a day off getting paid. Get your ass in there and blow that shit.
Drop the bomb, move your ass.
Hani C S'de oynuyorum ya şeyi sabah. Amına koyayım bak, hayatımda böyle şans var mı bilmiyorum.
Hey, that's it. How we doing out there?
otuz iki canım var.
I think Kay's kind of sweating over here.
Adamda P doksan var.
I ain't sweating, baby.
Tek mermi attı, otuz üç vurdu bana amına koyayım.
We all about parting fools from their money. And there's no bigger fools than the lost
Ha.
Böyle al, disconnect çektim çıktım oyundan <laughs> amına koyayım.
motherfucking M C. It's just, no one wants to get caught with a truck full of amphetamines.
Ah, uh, don't worry, baby. I seen this one behind the wheel. No one's catching them. We good.
Then ain't nothing to worry about.
Ee, tamam. Ne yapacağız şimdi?
Daha gideceğiz.
En sonkinin patlamasını bekliyoruz.
<laughs> Uçtu ama. Motordan düştü. Steel Tanker.
All right, that's the last one. Now head over to the spot where you parked the truck.
I see you got a sense of occasion, leaving the best boom for last.
Peki kime yakın?
Ben de alacağım şimdi ben.
Sana Mustafa'ya yakın. Değil mi?
Ben alıyorum peşi.
That truck's still there, right? Get in and get going.
Oh iyi.
O daha orada çatışma yapacağız biz.
Değil mi?
Alıp çıkacağım şimdi. <laughs>
Ben orayı unuttum anasını satayım.
When you get there, hook the tanker up to the truck. Then haul your ass straight to the drop.
Eşref abi, motorcu çetesinin olduğu yer var ya bir tane karavan parkı.
Orayı bilmiyorum ki ben.
Trevor'ın bastığı mekan var ya.
Şu an Mustafa abinin olduğu yer.
Trevor'ın bastığı mekan var ya.
Bildim bildim. Tamam.
Ortada ağzına sıçtığı yer. Aa orası.
Tamam, zaten işaretledi haritada otomatik. Vuramadım. Ya hayvana bak. Sanki atta gezer gibi motorda geziyor ya. Yol, yoldan çıkardı beni bir de bak.
Hı.
Eline de almış bir tane pompalı.
Ben aldım kaçıyorum. <laughs> Ben aldım gidiyorum amına koyayım.
E, aldın mı?
Çatışmaya gerek yok, al kaç.
İşi koydum. Yolu aldım ha.
Taktım geri vites amına koyayım. <laughs> Taktım kaçtım.
<laughs>
Kaptı kaçtı.
Yaptı kaçtı.
Harbi onu yaptım amına koyayım.
<laughs>
Ya, beyler yanlış yolu kes, önümü keseceğiz.
<laughs> Acaba bunda şey kullanılıyor mudur? Neydi onun ismi? Yok, kullanılmıyor gerçi.
Hey.
Kuruma.
Nerede la, görevde mi? Yok. Heh.
You pull up to the drop with them boys, Chef will have a motherfucking meltdown. Lose 'em.
What the fucking big time.
<laughs> Şerefsiz kafiyeli küfür yapıyor ya.
<laughs>
İngilizceyi kafiyeli kullanıyor cebine koyayım. Allah!
Adam üstüme bindi, ananı sikiyor adam üstüme.
Nasıl ya?
S S al, S S al, S S al, S S al.
Hey, baby, I'm thinking about spending my cut on that Lucien dress you've been talking about.
Alamadım, alamadım. Alamadım.
I don't need you to buy me that shit,
İstese yapamaz piç.
<laughs>
player. I got it myself after our last job.
Durmuyor amına koyayım.
<laughs> Oh, shit. How's it look, baby?
Nine when it's on, ten.
Tell that motherfucking chef I said what up, though.
Ne oldu lan?
Tanker patladı.
Bitti.
Ver parayı. Kaybol. Bu da Trevor'ın kasabı. İşte be kalabalıkta Otoshop hep kolay gidiyor hem de güzel para veriyor. Tek kişi ol, tek tek kişi oldun mu zorluyor.
Ya güzel para
Kanser oluyorum ben bunu yapana kadar.
yüz seksen veriyor.
Abla işte o ilk yaptım daha ilk başladığım zaman da bu göreve. Ablayı gördüm şey yapıyorum. Çıkarmaya çalışıyorum içeriden. O saniyeyi görmedim ben. Altta da saniyesi varmış ama. Bir patladı içerisi dedim. Ne oluyor dedim ama bir ekran ekran kapandı gitti geldi böyle.
<laughs>
Dedim bir daha uğraşırsam iki olsun o zaman.
İyi, size de elli k elli k verdi.
Aynen aynen. Aha. Vurdu. Kaçıyor.
Evet. Evet.
Kaçıyor. <laughs> Vurdu kaç.
Kaçıyorum, ne yapacağım amına koyayım.
Vur kaç. Vur kaç. Aa.
Tamam, yapamam ki ben onu.
Bana o ona sana yapamadı.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Aa, ne, ne oluyor oğlum?
Hayırdır? <laughs>
Oha. Yerde mayın patlıyor sandım.
Evet, bu da böyleydi. Ben diğer göreve gidiyorum şimdi.
Tamam.
Kamyon var la, kamyona bak.
Dur.
Öyle yapacağım zaten.
Gitmeden önce bir tane bir posta bir posta daha.
Abi dua et sekürdeyiz.
Dur bir posta daha. Tamam. Sen nereye gidiyorsun?
La biz beni al, beni al, beni al.
Aa! Oha oha.
Aa!
<laughs>
Tamam, bin.
Eşref abi öldü.
Tekerin altından tekerin altında kaldı.
Tuttum ben onu, bin.
Ha çıktım.
<laughs>
Hadi şey gibi gideceğim ben. Neydi onun ismi? Neyse demeyeceğim şimdi.
Abi
Kapattın mı sen videoyu?
kapatmadım.
Ya lastiği.
Ya lastiği niye şey yapıyorsun? Gideceğiz zaten.
Amına koyayım. Ez lan. Amına koyayım.
Bir şey olmuyor ki.
Kafa şeysi.
<laughs> Bir şey olmuyor ki.
<laughs>
<laughs> Aa patladı.
Dur dur. İyi tamam şey üç lastikle de giderim ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu Photoshop görevi de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
E, gidelim diğer tarafa dur, ağırlığı dengele ama. <laughs>
Yapamam onu.